Oğlum nasıl başlanır ki ya? Selam.
Aleyküm.
Olmaz öyle ya. Kanalda ateistler falan varsa şimdi. Oğlum bu haritayı hangi işsiz yapmış anasını satayım. Neyse abi ben başlıyorum artık ya. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BEDWARS oynuyorum. Abi galiba ilk defa solo oynayacağım Minecraft'ı. Ay pardon, Bedwars'ı. O yüzden biraz gerginim. Bakalım ne yapacağız işte. Direkt yatağı kaplıyoruz baba. Abi şöyle bir sıkıntı var. Şimdi hangi birine yetişeceğim? Elmas'a mı gideyim? Pardon oğlum ne yaptık ya? Elmas'a mı gideyim? Ne yapayım? Sürekli yani şey bir sıkıntı yani. Baksana oğlum millet ne kadar hızlı. Ama bizden hızlısı mezarda kardeş.
Racon bitmiştir.
Ah. Abi dur, ne yapmam lazım ya? Dur dur dur, mavi gidiyor oraya. Oo, mavi oraya giderse bu da buraya gelirse Allah belanı vermesin. Ah, yetmiyor. Abi lavuk şey atacak ki. TNT atacak yüksek ihtimal.
Ortalık çok karışık Deniz.
Lan ölmüş. Abi yok, biz böyle gidemeyeceğiz. Ah, öleceğiz ya, yüksek ihtimal öleceğiz. Bakalım. Yatak gitti abi. O ne lan? Neyse, önceki tur birazcık sıkıntılar yaşandı. Ama bu tur
Eseceğiz.
Abi hızlı başlamamız lazım. Hızlı başlamamız lazım. Tek tek veriyor. Allah belanı versin.
Elmas nerede? Oo. Abi direkt güçlendirmeye basacağım. Bir tane kılıç çekeyim. Onu biriktiririm ya da dur, şu an kafam karıştı. Bir saniye. Sakin olun. Şimdi blok. Blok her yere 5. Oo. Gitsem biri var mı? Ay anasını.
Satayım ya.
Çok aldım, çok aldım. Allah belanı versin.
Ben geldim. Başka bir sıfatımı bekliyordun.
Oğlum ne yaptık heyecandan? Abi yine mi? Aa! Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık olsun. Dediğim gibi maalesef hiçbir şey yapamadık. Dediğim gibi zaten ilk defa oynuyorum bu solo bir şekilde. Normalde genellikle hep arkadaşlarımla giriyordum. Neyse bu videodan bu kadarlıktı. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Adama bak oğlum, bayağı iyi oynuyor ya. Oo. La pembe şunu bir alsın da oğlum hadi. Abi oğlum adama bak, çok iyi oynuyor lan.